Yönettiği hiçbir savaşı kaybetmeyen 5 büyük komutanın kimler olduklarını biliyor musunuz? Numara 5, Scipio Africanus. Romalı generaller arasında öne çıkan Scipio, 2. Pön Savaşı'nda Kartacalı dev komutan Hannibal'a karşı üstün stratejileriyle dikkat çekti. Yaklaşık 21 savaşa katıldığı bilinen Scipio, tüm çatışmalarda zaferle ayrılarak Roma'nın askeri gücünü pekiştirdi. Numara 4, Cengiz Han. Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu Cengiz Han, yenilikçi taktikleri ve disiplinli ordusu ile düşmanlarına karşı neredeyse durdurulamaz bir güç oluşturdu. Kişisel olarak 60'tan fazla büyük muharebede yer aldığı söylenir ve kayıtsız şartsız bir galibiyet oranına imza attı. Numara 3, Büyük İskender. Makedon Kralı İskender, genç yaşta başladığı fetihleriyle dünyanın en geniş imparatorluklarından birini kurdu. Yaklaşık 20 önemli savaşta asla yenilgi yüzü görmeyen İskender, stratejik zekası ve karizmasıyla efsaneleşti. Numara 2, Yi Sun-sin. Koreli Amiral Yi Sun-sin, deniz savaşlarında sergilediği stratejik ustalıkla ünlüdür. Belirlenen kayıtlara göre, 23 deniz muharebesinde hiçbir yenilgi almadan düşman donanmalarını bozguna uğratmıştır. Turtle Ships adlı zırhlı gemileriyle denizdeki zaferi, onun adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Numara 1, Halid bin Velid. Allah'ın kılıcı olarak anılan Halid bin Velid, komutasındaki birliklerle sayısız muharebede zafer elde etti. Kaynaklara göre, 100'den fazla büyük çatışmaya katıldığı ve tamamında yenilgi tatmadığı söylenir. Onun askeri başarısı neredeyse efsaneleşmiştir.